Bir günde birlikteyiz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneş tribünleri ısıtırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümseme, moraller yüksek, beklentilerse iki takım için de oldukça büyük.
Please welcome to the field our players.
Maç öncesi şimdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İşte başlıyoruz. Beşiktaş Antalyaspor'a karşı. Cannetti, Bünyamin Balcı tehdit yaratmaya çalışıyor. İlerleyecek bir yol buldu. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Bünyamin Balcı birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Rafa Silva kurtulmayı başardı. Orkun Kökçü. Abraham! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Golsüz eşitlik devam ediyor. Rıdvan Yılmaz ön sezilerini devreye sokuyor. Kartal Kayra Yılmaz. Orkun Kökçü iyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Bünyamin Kadir Ömür. Abraham, Orkun Kökçü oyunu iyi açtı. Bitirebilecek mi? Gol! Beşiktaş'ın golü! İnanılmaz bir performans verdi ki.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
The goal scorer for Besiktas after 24 minutes is number 10.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
İlerlemenin yolunu buldu. Tehlikeli bir pas. Alçak kaleye. Top ağlarda. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
The goal scorer after 29,
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biri.
Şölen olmasa da olur.
number 22.
İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Orkun Kökçü. Wilfred Ndidi. Orkun Kökçü. Sıra dışı bir müdahale.
Orkun Kökçü çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Yaratıcı bir pas deniyor. Çerni offside pozisyon. Riskli bir top oldu. Abdülkadir Ömür. Devre arasına 5 dakika kaldı. Kartal Kayra Yılmaz. Çerni. Boşluğa doğru oynadı. Ortaya nişanlı. Kafaya çıktı. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve tekrar öne geçiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Besiktas after 44 minutes is number 18, Tammy Abraham.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Beşiktaş artık önde. Bünyamin Balcı.
2 added minutes has been indicated.
Safuri yakalayabilecek mi? Uzak ilk yarı izledik.
Number 27, Rafa Silva.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Coming on to replace him is number 21.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Aradan gönderiyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Ve topla buluşmayı başardı. Orkun Kökçü topu uzaklaştırıyor.
Müthiş bir çalım. Safuri içeri gönderdi. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Vites yükseltiyor. Bir orta daha geliyor.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Orkun Kökçü. Orkun Kökçü asist konusunda zirvenin hemen gerisinde. Beşiktaş değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Pasını verdi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Orta geldi. Cannetti topu uzaklaştırıyor.
Number 10, number 18, Tammy Abraham.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Coming on the field, number 26, number 19.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
Substitutions taking place.
Ve şut geliyor. Bu pozisyonu değerlendirmesi.
Bence artık daha bile şevkli oynuyor. İki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu olacağını düşün.
Antalyaspor ard arda değişiklikler yapıyor. Sadece tek farklı öndeler. Dakikaları sayıyor olmalılar. Erdoğan Yeşilyurt. Yakınında rakip yok.
Belli ki risk alacak havada değil.
Topu bekletmeden geri aldılar. Denemek istiyor.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
2 added minutes has been indicated.
Toure. Defansın arkasına. Pası karşılayabilecek mi? İlerliyor. Başarabilir mi? Sorunsuz uzaklaştırdı.